Yine ne geldin? Bütün çöpü karıştırıyorsun pis herif.
Sana ne zararım var? Yiyecek arıyorum ben.
Ya yürü git başka yere çöplen.
Ne yapıyorsun lan sen?
Seni ırgalamaz.
Irgalar. Burası sokak koçum. Bak burası senin dükkanın, burası sokak.
Bilmiyorsun sen. Bu adam bütün gün burada ve çöp karıştırıyor. Bütün müşteriler de bundan rahatsız oluyorlar.
Ha, hassas konu. Görüntü kirliliği yani ha. Peki o zaman ben de senin bu vatandaşa böyle davranmandan rahatsız oluyorum. Nasıl olacak?
Patronumuz böyle istedi, böyle yapıyoruz.
Başlatma lan patronundan. Çöpünü atıyorsan at. Yürü git işine, benim asabımı bozma. Yürü. Ellerini de yıka, ellerini içeride.
Eyvallah kardeş. Sen canını boşa sıkma. Ben alışkınım böyle şeylere. Ben bir başka yere bakayım.
Dur ya. Nereye gidiyorsun? Gel bir yemek yiyek beraber. Gel la gel. Şişt. Birlikte yiyek, bereketli olur. Hem ben gurmeyim, ben para almazlar benden. Gel. Gel gel. Şuraya otur bak.
Buyurun.
Yemek yiyeceğiz.
Maalesef beyefendi, bugün bütün masalar rezerve.
Allah Allah. Buranın sorumlusu kim kardeş?
Benim.
Ha, sensin. Peki bu kadar dünya kadar boş masa var da burada. Sen neyin rezervisin? Ne hayırdır? Ya milli futbol takımı mı geliyor gafil olarak?
Bugün onun gibi bir şey beyefendi, evet.
İyi, sorun yok o zaman. Lucescu'yu ben daha önceden tanırım, samimiyetim vardır. Zaten onlar gelince beni görünce o Şevkatçım diye gelirler benim yanıma otururlar, kafileye kaynarım, sorun yok.
Ama şey...
Ama ne? Ama ne ama? Neyin aması? Ne ama? Oğlum gelmişiz şurada arkadaşımla 40 yılın başı bir yemek ısmarlayacağım. Benim neydi kardeşim adı?
Salih.
Salih arkadaşımla çıkmışız bir ona yemek ısmarlayacağım da sen neyin aması la? Yemeğimizi yiyeceğiz, paramızı vereceğiz, defolup gideceğiz Allah Allah. Otur Salih kardeşim sen, otur. Sipariş almayacağım mı kardeş?
Peki ne alırsınız?
Vallahi Salih Bey misafir, o söylesin.
Ne istiyorsun?
Çüş. Oğlum sen dükkana gelen müşteriyle böyle mi konuşuyorsun? Eti bereketi kaçarlar dükkanın. Ne istiyorsunuz beyefendi diye soracaksın.
Ne istiyorsunuz beyefendi?
Sana yük olmayayım ben abi. Bana bir çorba yeter.
Tamam Salih'ciğim, başka.